Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere Instagram takipçi sayınızı ücretsiz bir şekilde arttırabileceğiniz bir site göstereceğim. Hiçbir uğraş falan yapmanıza gerek, hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Para yüklemenize gerek yok ya da görev falan yapmanıza gerek yok. Bu siteye girdikten sonra ücretsiz bölüm var. Profil linkinizi yapıştırıyorsunuz. Miktar yazıyorsunuz ve gönder yapıyorsunuz. Takipçileriniz de hızlıca geliyor. Zaten şimdi kendi hesabıma deneyeceğim. Ben 111.000 takipçili kendi hesabıma deneyeceğim. Sizler de rahat rahat kullanabilmeniz için bu ücretsiz bölümü. Bu göstereceğim site arkadaşlar bir kampanyası sadece. Mesela kendinize ücretsiz olarak bu siteyi denemek için takipçiler atabiliyorsunuz. Onun dışında ücretli de isteyenler takipçi atabiliyor. Zaten her şeyi detaylı şekilde göstereceğim ben şimdi. Videoyu kesinlikle dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Videoya başlamadan önce son olarak şunu da söyleyeyim. Son videolarımda görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video var, onu da izleyebilirsiniz. Mesela şurada 1 dakikada 50.000 takipçi videosu var. Tek videoda 50.000 takipçi atmışız. Bu videoya da göz atabilirsiniz. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Instagram hesabıma da geldim. Şu an 111.000 takipçim var. Düşme veya artma var mı diye kontrol edelim. Eksiksiz yapalım. F5 atıyorum şu an. Evet, düşme de yok, artma da yok. Şu an 111.000 takipçimiz var. Bu videoda ücretsiz bir şekilde takipçiyi artıracağız arkadaşlar. Sizler de bu şekilde takipçinizi artırabilirsiniz. Şimdi ücretsiz takipçi yapacağımız siteye de geldik. Burada arkadaşlar ben bu sitenin linkini gene açıklamada ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada kayıt ol bölümü var. Kayıtlı değilseniz direkt kayıtlı olabilirsiniz. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Bu sitede ücretli takipçiler de alabiliyorsunuz. Direkt hazır ücretsiz takipçi de alabiliyorsunuz. Mesela burada gördüğünüz gibi üyelerimize özel ücretsiz hizmetler. Bu bölüme geçiyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi ücretsiz Instagram takipçi. 1000 adet fiyatı 0 TL 0 kuruş. Geçiyoruz bu bölüme. Burada sadece link yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle geçelim. Profil linkimizi yapıştırıyoruz. Şöyle yapıştırdık. Miktara 10 adet yazdık. Gördüğünüz gibi bizden istediği tutar 0 TL 0 kuruş. Yöntemde arkadaşlar bakiye ekle bölümüne geldiğinizde ister PayTR güvencesiyle bakiye yüklüyorsunuz. İsterseniz de bakiye kazan bölümü var. Burada görev yaparak bedava bakiye kazanabilirsiniz. Kazandığınız bakiye ile gene takipçi alabiliyorsunuz. Mesela referans sistemi de var. Başkalarını davet ederek gene bedava bakiye kazanabiliyorsunuz. Şu an mesela gördüğünüz gibi bir 10 TL daha bedava bakiye kazanacağım. Ödeme isteği göndere bastım. Şimdi bana bir 10 TL daha bedava gelecek. Benim bedava aldığım bakiyeleri de görüyorsunuz bu siteden şu an. Burada sizlere özel bir link yapılmış. Sizler de bu link ile kullanıcı davet ederek bedava bakiye kazanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Daha sonra arkadaşlar bedava bakiye kazandıktan sonra mesela geliyorsunuz. İster bot takipçi atarsınız böyle uygun fiyatlara. Yani kalitesine göre değişiyor fiyatlar. İsterseniz garantili takipçi atarsınız. İsterseniz böyle Türk bayan takipçi bile atabiliyorsunuz. Yani birçok şey var. Sadece Instagram takipçi hilesi değil. İsterseniz beğeni hilesi de yapabiliyorsunuz. Ya da sadece Instagram takipçi hilesi değil, TikTok takipçi hilesi, Twitter takipçi hilesi, YouTube abone hilesi, Facebook takipçi hilesi, aklınıza gelebilecek çoğu platform var. Zaten burada fiyat listesi bölümü de var. Buradan tüm fiyatları kontrol edebilirsiniz. Kendinize en uygun olan paketi de seçersiniz. Zaten burada en başta ücretsiz Instagram takipçi servisi gözükmüş. Sadece ücretsiz servisi bile kullanmak için girebilirsiniz gene. Bir sıkıntı yaşarsanız burada destek sistemi bölümü var. Destek talebi oluşturuyorsunuz. Size yardımcı oluyorlar. Buraya zaten WhatsApp numaralarını da eklemişler. Direkt buradan da yazabilirsiniz. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar bedava bakiyemiz de geldi. Az önce 97 TL vardı. Şu an 107 TL oldu bedava bakiyemiz. Evet, siz de bu şekilde bedava bakiye kasarak isterseniz kendinize takipçi atabilirsiniz. İsterseniz hiçbir şey yapmadan sadece ücretsiz servisi kullanarak takipçi atabilirsiniz kendinize. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.